Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. iki sekiz Haziran haftası Balık Burcu'nu çay falını yapıyorum. Arkadaşlar bireysel bakım yapıyorum. Yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dileğiniz kabul olacak arkadaşlar. Bir istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Ee, ondan sonra belki bir mucizeyle karşılaşabilirsiniz. Ee, güzel haber alabilirsiniz. Yani istediğiniz bir şeyin, sizi mutlu edecek bir şeyin gerçek olacağını gösteriyor. Ee, burada haber geliyor arkadaşlar. Böyle bakın iki kişi böyle hane içinde sanki pusuda durmuş, gizli gizli konuşuyor. Buradakiler artık bilmiyorum bir şekilde e, bölüşemiyorlar mı yoksa birbirine mi sarıyorlar? Artık e, değişik bir e, özlem mi gideriyorlar? Farklı bir ortam var burada gördüğüm kadarıyla. Bakın buradaki insanlar ve buradaki insanlara bakın. Ve bu durum aslında birileri oradan böyle bir çocuk mu seviyorlar böyle bir şekilde e, ve öbür o iki oturan da onların o haline bakıyor. Böyle hane içinde böyle bir mutluluk bir tablosu var burada. Ve herkes burada anladığım kadarıyla mutlu. Onlar yerinde oturuyor ve onların sevincine, o mutluluğuna, o gelen belki e, habere e, ondan sonra çok seviniyorlar. Bir şekilde ya gelen bir misafire çok seviniyorlar ve her iki kişi de onlara bakıyor böyle. Bakın bir yol var arkadaşlar. Bir böyle bir böyle bir karışıklık durum içinde bir kafanızın karıştığı gözüküyor. Ve bu yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem, şu yoldan mı gitsem diye bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız gibi gözüküyor burada. Bakın yola da çıkarsanız yine de dikkatli olun yani. Tam böyle kavşakta veya hani yol ayrımında e, yani bir e, hani bir tehlike de geçirebilirsiniz Allah korusun. Buna da biraz dikkat etmekte fayda var. Ee, arkasından gelecek peş peşe böyle nasipleriniz var arkadaşlar. Nasipli bir sürece giriyorsunuz böyle. Kısmetiniz artıyor gibi geldi bana. Yani burada ve bir e, burada artık ya da siz burada artık öyle bir e, yani bu kavşak bir yol ayrımı mı artık? E, orada sanki böyle oturacaksınız. E, bir mola mı vereceksiniz? O sırada aklınıza gelecek bir şey olacak. Bir unuttuğunuz bir şey mi gelecek aklınıza yoksa e, artık e, bundan sonra ama daha dönmeye gerek yok. Artık olan oldu mu diyeceksiniz. Yolunuza mı devam edeceksiniz? Yani bir o an bir aklınıza bir şey gelecek. Aa bak şöyle olacaktı gibi. Bu konuyla ilgili bir gündeminizin olacağı gözüküyor. Yolculuk sırasında. Parayla ilgili aslında hani Bakın anahtar da çıkmış arkadaşlar. Hayatınızla ilgili bir güzel bir gelişme var. Bu bir ilişkiye başlamak olabilir, bir ev, ev almak, araba almak, ne bileyim iş yeri açmak da olabilir. Ya da hayatınızda bir çözüm de bulmak da olabilir. Size haneye doğru böyle aşağı doğru geliyor. Bir anahtarla ilgili bir gündeminiz olacak ama bakın çok temiz ve hayırlı olacağını gösteriyor. Belki birikim yaptınız, bir anda karşınıza bir ev çıktı olabilir gibi bir durum var burada arkadaşlar. Burada bir yükselişe geçiyorsunuz ama biraz dalgınsınız. Yani bugünlerde biraz dalgınsınız. Bakın biraz düşüncelisiniz, dalgınsınız. Yani dalgın, önünüz aslında ferah, aydınlık ama arkanızda birilerini düşünüyorsunuz. Yani e, acaba hani nasıllar veya ne yaparlar, işte ne durumdalar gibi birilerini düşündüğünüz gözüküyor. E, bu konuyla ilgili aslında baktığımda yani burada aslında biriyle ilgili bir e, konuşma geçiyor. O olaydan sonra bir konuşma geçiyor. E, karşılıklı böyle aslında bakın kumrular gibi ağız ağza bir konuşma oluyor bu böyle. E, sevdiğiniz bir insanla daha sonra belki de sevdiğiniz bir insanı bırakıp başka bir yere gitmeniz gerekecek. Ama aslında siz oraya gidiyorsunuz ama kafanız daha halen onunla konuştuğunuz yerde. Sadece bedeniniz orada, siz ama bu konuda çok dalgınsınız. Çünkü sadece bedeniniz orada, ruhunuz aslında geride bıraktığınız, konuştuğunuz kişiyle aklınız orada. Sadece beden orada, orada oluyor. Evet, güçlü bir sürece giriyorsunuz. Yani aslında burada siz bayağı bir güçleneceksiniz. Ee, burada da havalandırma var. Bir şeyler uçuyor böyle havada. Havalandırma. Yani böyle oturmuşsunuz film şeridi gibi bir şey izliyorsunuz bir yerde. Belki bir film, film izlemeye, sinemaya, belki böyle bir yere de gidebileceğinizi gösteriyor. Hayatınızda artık yani dürüstlük, adaletli olmak, terazi, yani adaletli olmak. Belki de ilahi adalette korkuyorsunuz. Bu yüzden biraz daha bu dönemde adaletli olacaksınız. Terazi gözüküyor, doğru tartmak gibi. Evet, burada çengelli bir iğne var arkadaşlar. Bakın yine bir şekilde bir hayırlı bir işiniz olabilir. Hayırlı bir işi bir yerde bulunabilirsiniz. Hayırlı bir iş. Yani bu nasip kısmetle olan bir iş gözüküyor. Çengelli bir iğneniz var. Evet. Elinize bakın. Elinize neyi al, almışsanız bilmiyorum. Onunla yoğun bir şekilde ilgileniyorsunuz. Bu aslında elinizdeki içeceğe benziyor. Böyle bir kahve alışkanlığı olur ya, kendisine göre bir bardağı olur. Sürekli onunla kahve içiyorsunuz. Sürekli bugünlerde e, onu bırakamıyorsunuz. Nereye gitseniz onu da yanınızda götürüyor gibi bir alışkanlığınız var burada. Bu da aslında iyi bir şey mi? Yani herkesin rahatsanız sorun değil tabii ki.
Aslında çok da güzel, bakın bir yerde para var. Bir para akışı, para gelecek. Buraya da çıkmışsınız aslında, yukarı çıkmışsınız. Elinizde bir yere atıyorsunuz ama daha hedef belirlememişsiniz. Önünüzde açık ama siz bir şey atıyorsunuz. Bir ses, yani ses getirecek bir durum geliştirecek ama bu konuyu siz başlatacaksınız. Aslında bir e, olay patlayacak, belki de bu konu yine siz başlatacaksınız gibi olacak gözüküyor. Kimine göre buradaki birileri üzülecek, kimine göre de bu durumun iyi olduğuna sevinecekler gözüküyor. İçinizdeki bütün sıkıntıyı bir anda atacaksınız gibi gözüküyor. Belki de artık bundan sonra biraz daha önünüzü veya düzlüğü göreceksiniz gibi sevinebileceksiniz. Bakın bir yolculuk, bakın biniyorsunuz ve gidiyorsunuz. İki kişi gideceksiniz gibi. İki tane veya üç tane de burada çocuk var. Onlar da oturuyor ama siz biriyle birlikte baş başa bir yere gideceksiniz. Arkadaşlar baş başa böyle sevdiğiniz biriyle bir yolculuğunuz olacak. E, bugünlerde yani ferah, yani içini, iç kısmınıza baktığımda özellikle <clears throat> zihin olarak bir ferahlama gördüm sizde. Çiçek çıktı. Bakın bir çiçek alabilirsiniz. Biri size doğru gelebilir. Sevinebilirsiniz. Siz gittiğiniz yere belki de çiçek alıp gidebilirsiniz. Hayırlı bir işiniz olabilir. Karşıdaki kişi çiçeğiyle size gelebilir gözüküyor derken evet, bir yolculuk var, bir karar var. Belki de bu yola gideyim mi gitmeyeyim mi bir karar aşamasına geçeceksiniz. Belki de bu durum size bir seçim yapmaya doğru götürebilir arkadaşlar. Anahtar dedik, anahtar geldi maşallah. Ondan sonra demek ki bu yaptığınız seçimde doğru seçim. Belki de gitmek istediğiniz kişiye doğru kişiye gideceksiniz. Ve gittiğiniz zaman da bir çözüm de bularak gideceksiniz. Ve bir böyle kararlı bir şekilde ona bir şekilde bir kalıcı bir sunum, kalıcı bir şey sunacaksınız. Teklifte, böyle bir teklifte gideceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine burada ev çıktı arkadaşlar. Bakın bir ev, kule ama yine de bir evle ilgili. Belki de böyle site, daire gibi yüksek bir yerden bir ev alacaksınız. Anahtar çıktı. Yani bununla ilgili bir karar aşamasındaydınız zaten. Karar verdiniz ve artık öyle güzel gelişmeler oldu ki hayatınızda belki de bir ev alıyorsunuz.
Evet. Bu da tabii ki burada haber de olabilir. Haber olduğu kadar bakın <clears throat> burada bir e, tapuyla ilgili olabilir. Bu yüzden de adil davranacaksınız. Her şey Kur'an'a göre belki tapu da olabilir. İmzalar atılacak. Evet. Ve bu konuyla ilgili güzel haberler de var gözüküyor. Evet, sevineceksiniz. Karşınızdaki insan yani sevinecek bu konuyla ilgili. Evet. Eşiniz olur, sevgiliniz olur, işte evimizi alalım, işte efendim filan gibisinden. Karşıdaki kişi de sevinecek yani. Veya haberleşmek istediğiniz kişi, haber göndermek istediğiniz kişiye sizden gelen o habere sevineceğini de söyleyebilirim. Evet. Güneş kartı da burada bakın güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Demek ki şanslı bir sürece giriyorsunuz ki şeyde falınızda tutmuştu. Hem şanslı bir sürece giriyorsunuz, şansınız artıyor. Kendinizi daha aydınlık hissedeceksiniz. E, ondan sonra efendim yaz ayları da geliyor, sıcak aylarında belki hayatınızda güzel gelişmelerin olacağı, güzel kararlar alacaksınız. Ve yine burada arkadaşlar birileri sizi bayağı bir gözlüyor, izliyor. Siz de öyle olabilirsiniz. Çapa, sağlamlık, yine ev, mal, mülkle ilgili bir sağlamlık, ilişkide bir güven sağlamlığı gösterir. Belki hayatınıza girecek kişiyle ilgili e, ileri dönük, daha uzun bir ilişkiye doğru adım atabilirsiniz gibi güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor burada anladığım kadarıyla. <clears throat> Size de demek ki belki de ev almak gibi durumları gösteriyor. Yani böyle düşünceleriniz varsa bu konuyla ilgili bir karar aşamasındaysanız bunlara bu konuyla ilgili bir haber gelecek, çözüm bulacaksınız. Ve biz bu durumda sizi büyük bir aydınlığa götürecek. İstediğiniz bir muradınıza kavuşmaya götürecek. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.